Bir elektronik devrenin genellikle girişi ve çıkışı elektrikseldir. Elektrik olarak girer, elektrik olarak çıkar. Bir önceki örnekte olduğu gibi işte mikrofonun gerilimini alırsınız ve bunu en son hoparlörün girişine bir gene yükseltilmiş gerilim olarak aktarırsınız ve böylelikle de arada elektronik devreler işlem yapmaya çalışırlar. Yani bir elektronik devre bir başka elektronik devrenin hem girişi hem de çıkışını yönlendirebilir. Veyahut da birinin çıkışı ötekinin girişi, onun çıkışı tekrar öbürünün girişine böyle bağlanırsa bu tür bağlantılara biz İngilizce adıyla kaskat deriz. Kaskat. Öyleyse cascaded bir stage'den bahsedecek olursak, yani birbiriyle birisi girişinin ötekinin çıkışına aktarılmış veya birinin çıkışı ötekinin girişine bağlanmış ve böylelikle de üretilen her bir şey bir devreden öbür devreye aktarılarak e, çıkışa doğru aktarılmış demektir. Böyle bir yapılarda da genellikle biz opampları çok yaygın olarak kullanıyoruz. İşte böyle bir e, böyle bir bağlantı açısından e, bir devreyi örnek vereceğiz. Bu örnekte ne yapacak? V bir ve V ikiyi toplayacak ve bunu bir kazançla diğer bir kata aktarmaya çalışacak. Yapılan böyle bir kaskat yapılanma var ve bu kaskat yapılanmanın önce tabii yapısını, ondan sonra çizmesini yapacağız. Mesela burada daha önce toplama bir devresini yaptık. Bir toplama devresini bir kazanç e, elde edebileceğimiz ikinci bir devreye e, giriş olarak verecek olursak, e, girişteki toplanmış olan gerilimlerin kazancını daha da yüksek bir değere aktararak aktarma şansını burada elde edeceğiz demektir. Artık bu tür yapılanmalara şimdiden e, kendimizi alıştırmamız gerekecek ve bu alıştığımız yapı içerisinde de çözümleri yine opamp üzerinden yürütme şansımız olacak. Evet, son sınıfa geldiğiniz zaman genellikle son sınıfta da bir bitirme projesi var. İki dönemlik ve bu projenin içerisinde de elektron böyle bir devreyi yine e, kurgulamış halde alalım ve ondan sonra da bunun çözümü üzerinden neler ortaya çıkar? Opamp'ın ideal koşullardaki yapısını ortaya koyarak çözmeye çalışalım. Evet, bir toplama devresi demiştim. Bir toplama devresinde yine bir V bir gerilimiyle bir V iki gerilimini önce toplayalım. Evet, daha önce toplama devresini çizmiştik. Böyle bir devremiz var. İkinci bir yine gerilimi birleştirdim.
Ve bunu bir opamp'a yine getirdim, bağladım. Artı, eksi ucumuz. Artı ucumuzu getirdik, toprağa bağladık. Ve şuradan bir kazanç için ikinci bir dirençle yukarı geldim ve çıkışı ürettim. Biraz önceki devre çizdiğimizin devrenin aynısı. Buna gene isimler verelim. R F. Bunlar da R olsun. Değişebilir bunların değerleri. Evet, bu devre bir toplama devresi idi. Şimdi bu toplama devresinin çıkışını şuradan alıp ikinci bir devreye kazanç olarak aktarmaya çalışayım. Ve şuradan yine bir kazanç için bir direnç kullanacağım. Yine buna da ne diyelim? Ee, buna R bir diyelim. Buna R iki, R F'ler karışmasın çünkü. R iki ve şu şekilde de devremiz şurada sonlansın. Daha da uzatabiliriz aslında. Böyle kalsın. Ve bu devrede gördüğünüz gibi iki stage var. Şurası birinci stage. Şurası da ikinci stage. İki stage'li bir devreden bahsediyoruz. Ve bu iki devre biri girinin, bunun çıkışı bunun girişine bağlı olduğu için buna da ne demiştik? Kaskat demiştik. Anladık herhalde. Evet, böyle bir yapı varsa burada benim elde edeceğim yapılanmayı analiz etmenin yolu bir önceki yaptığım devre şekillerinden hiç de farklı değil ve bunu burada yine birlikte elde etmeye çalışabilirim. Şimdi birincisi hemen girişteki şu e, soldaki opamp devresinin, yani toplama summing amplifier dediğimiz bu devrenin yapısına bakacak olursam yine şurada düğümleri görüyorum. Buna gene hadi V A diyelim. Buna da V B diyelim. V B eşittir sıfır. V B de V A'ya eşit. Öyleyse V A e, girişi e, virtual ground olarak karşıma ne yaptı? Evet, çıktı. Ve yine aynı şekilde V birden gelen akım ve V iki, e, bunun ikisine de V bir yazmışız. Aman. Buna da V iki gerilimi demiştik. Öyleyse buradan gelen akımlara da e, yine aynı isimleri kullanacak olursam I bir, burası I iki ve şuradan giden akımım yine I olursa, I olursa bu durumda ortaya çıkacak olan şurada bir neyim var? Gerilimim var. Bu gerilime diyeyim ki V X. Ve V X gördüğünüz gibi R bir yoluyla nereye aktarılmış? İkinci opamp'a aktarılmış. Öyleyse bu opamp içinde yine ikinci stage'de buraya V C, buraya da V D desem Gene oluşum yine aynı. R bir ve R iki arasındaki ilişkiyle çıkış arasında bir ilişkimiz var ve bunu da şuradaki akımı buradaki akıma rahatlıkla aktarmış olabilirim. Buna ne diyeceğim? Bakın buradan gelen bir akım buradan yoluna devam edip çıkışa devam edeceği için de ben bu devreyi bu belirlediğim koşullar içerisinde ne yapabilirim? Çözmeye çalışabilirim. Evet, devreye bir bakın. Ee, devrede eğer bir soru anlaşmazlığımız varsa V bir ve V iki stage'lerimizi ortaya koymuş olduk. Evet, ikisini birbirinden bağımsız halde edeceğim. Tabii öncelikle V X'i çözmem gerekiyor. V X'i çözmenin yolu bir toplama amplifikatörünü biraz önce yapmıştık ve bunu rahatlıkla oradan yapabiliriz. Doğrudan da yazabilirim. Bakın V X gerilimini doğrudan yazacak olursam bu bir toplama devresi olduğuna göre V X gerilimini doğrudan bir kazanç olması nedeniyle eksi R F bölü R kazancıyla girişteki gerilim V bir artı V iki geriliminin çıkması gerekir. Bunun çıkışı bu. E, çıkıştaki V out da gördüğünüz gibi şuradaki V X gerilimine bağlı olarak ortaya çıkacak. Öyleyse bu ikinci stage'deki çıkış gerilimi V output nedir? Eksi R iki bölü R bir eksi R iki bölü R bir çarpı girişteki gerilim V X olur. V X'de yerine getirip yazarsanız bulacağımız ifade basitçe bu. Evet, basitçe bu. Bu devreyi şimdi kademe kademe ne yapalım? Çözmeye çalışalım ve bu çözdüğümüz değerler üzerinden de devrenin e, bize vereceği temel yapıyı kurma şansını yakalamış oluruz. Bir konuya değineceğiz. Böyle bir yapılanmanın içerisinde dikkat ettiğiniz gibi e, yapılanma e, bize e, ne veriyor? Bakalım şöyle bir. E, bu yapılanmanın içerisinde beklediğimiz bir opamp devresi ve bu opamp devresinin üzerinden de e, beklediğimiz yine e, bu opamp değerlerini kullanarak devrenin bağlantı şekillerini ortaya koymaktan başka bir şey göstermiyor demektir. Öyleyse ayrıntılı olarak şimdi bunu çözmeye çalışalım. Şöyle koyalım ve bu değerleri teker teker üretip V X üzerinden bağlantımızı kurmaya çalışalım. Diyelim ki e, çıkıştaki e, şu çıkıştaki R bir R iki yoluyla elde etmiş olduğumuz e, çıkış gerilimini elde etmede e, V X'i kullanmıştık. Onu rahatlıkla e, bir önceki yazdığımız gibi Kirchhoff akım yasasını eğer e, C düğümünde yazacak olursak yazalım. E, C düğümündeki Kirchhoff akım yasası, Kirchhoff akım yasası for C node Evet, yazalım hemen. Ee, devreyi herhalde siz de çizmişsinizdir. Evet, gözüküyor. Yazalım o zaman. Nedir? V C eksi V X bölü R bir direnci artı V C eksi V output bölü R iki direnci eşittir sıfır mantığıyla ele alıyoruz. Ele alıyoruz ve buradan da e, eğer V C'nin sıfır olduğunu ortaya koyacak olursak, çünkü V D eşittir sıfır, V C eşittir V D ve buradan da V C eşittir sıfır volt, yani virtual ground'ı gördük ve buna bağlı olarak da devreden beklediğimiz ilişki e, açıkça e, buradan V X bölü R bir artı V output bölü R iki eşittir sıfır denklemi ve buradan da herhalde çıkışı rahatlıkla elde edebiliriz. İkincisi, birinci stage'deki duruma bakacak olursak, birinci stage'de elde edeceğimiz durum e, yine V A geriliminin e, ilişkisiyle ilgili. Onu hemen şuraya yazalım. V B gerilimi eşittir dediğiniz zaman sıfır ve V A V B'ye eşit ve buradan da buradan da V A gerilimi sıfır volt olarak ortaya çıkacak. Bu da virtual ground. Bu da virtual ground. Öyleyse devreden yazacağım ilişki yine Kirchhoff akım yasasını A düğümünde yazacak olursam K C L for A naught dersem, bakın buradan da yazacağım ilişki V A eksi V X çıkıştaki gerilimimde bölü R F artı V A eksi V bir bölü R artı V A eksi V iki bölü R eşittir sıfır çıkacak. Ve buradan da benim bulacağım ifade V X'e karşılık gelecek ve buradan da V A sıfırsa yine V X bölü R F artı V bir bölü R artı V iki bölü R eşittir sıfır denklemi eşittir sıfır denklemi ve buradan da bulacağım e, ifade bana ikisini birlikte topladığım zaman e, kazancımı birlikte vermiş olacak demektir. Evet, buradan e, iki toplam sonucu e, elde ettiğimize göre sonucum V X bölü R F artı V bir bölü R artı V iki bölü R ifadesi Ve buradan da V X'i e, bulmak gayet de kolay hale gelmiş olur. Ve onu da yine aynı mantıkla yazabiliriz. Eğer ikisini birleştirecek olursak, ikisinde de bir eksi vardı. Bu durumda da e, yine e, V X gerilimi eksi R F bölü R V bir artı V iki işlemi geldi. Diğerinde ise e, diğerinde ise gerilimimiz, şuradaki denklemi tekrar yazalım. E, diğer denklemi yazalım. V X eşittir V X eşittir R iki bölü R bir eksi R iki bölü R bir çarpı V X çıkmıştı. Öyleyse bunu da getirip yerine koyacak olursak V output, pardon şu V output'tu. Yanlış yere yazdık. V output eşittir ne çıkacak? Bakalım. Artı R F bölü R çarpı R iki bölü R bir çarpı V bir artı V iki. Evet, gördüğünüz gibi kaskat bağlı olan bir yapıda da bunu aşağı yukarı görmeye çalıştık. Ortaya çıkan sonucumuz da bu. Evet, bu örnekleri çok daha fazla artırabilirim. Ama bunları çok fazla daha fazla artırmanın bir anlamı yok. Ama bunların hepsi bizim kullandığımız opamplardan oluşmaktadır. Ve bu opampları bir araya getirdiğinizde de hep bu devreleri yine görebiliyoruz. Sonuç, sonuç artık bunların birer e, practical, yani kullanılabilir yapıları var ve bu kullanılır yapıları da inceleyecek olursak bunların içerisinde yine e, yine benzer ilişkileri görebilme şansına her zaman için sahibiz. Mesela opamplarla ilgili e, daha sonra yine devreye alabilirim. Ama şimdiden şunu söylemeye çalışalım. Mesela bunlardan birisi M A yedi yüz kırk bir, L M yedi yüz kırk bir olarak da geçebilir. L M üç yüz yirmi dört, L M üç yüz yirmi dört. Bunların hepsi birer opamp. L F dört yüz on bir, L F dört yüz on bir, A D beş yüz kırk dokuz, A D beş yüz kırk dokuz veya A D beş yüz on beş, A D beş yüz on beş. Evet, bunların özelliklerini daha sonra ben eğer uygulamaya geçecek olursak ortaya koyabiliriz. Ama elektronik dersleri içerisinde göreceğimiz işlerin buraya nasıl yansıdıklarını görme şansını böyle yakalamış oluyoruz. Şimdi konumuzla ilgili bir başka temel konuya